Gördün mü Derya daha önce?
Aşağıda
Ben mi?
He.
civciv mi var?
Yo.
Civciv. Bakın civciv.
Civciv değil o, kuş, serçe.
Valabiymiş bunlar, valabi.
Baba bu kuş mu?
Şu an onlar yemek
Avustralya kıtasının Tazmanya, Tazmanya'da özgüdür. Ön ayakları iyi gelişmemiştir. Zıplayarak yapar. Saatte otuz kilometre hız yapıyormuş, vay anasını satayım.
tükürmeyin. Haydi.
Baba bu civciv mi kuş mu?
Deniz, Ege.
Hangisi?
Şu.
O kuş, serçe.
Kuş oğlum o, serçe o.
Hadi gelin bak, bak, bak.
Gelin.
Deve, deve.
Deve.
Bak.
Deve ülkemizin milli hayvanı olup
<laughs>
özellikle Antalya bölgesinde yaşamaktadır.
Deve. Hoş geldin deve. Hoş geldin deve.
Oo, erkek deve kuşu.
Ana. Kadın mı?
Gördün mü develer oğlum?
Kokacı, kokacı. Aa, burada da şarkısı var. Bakın. İyi, kaka kaka.
Dur.
Aa,
Ne o? Kemer'in koyunu.
kara kaplumbağası, Kamerun, Kamerun koyunu,
Ne yapıyorsun?
Neredeymiş o?
Yeni deve.
kandu, lama. Gelin bakalım.
Ay Lama'ya gitme.